Selamlar millet, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine Demirden Elmasa serisinin bir başka videosuyla birlikteyiz. Ligimiz hızlı atladı. Şu anda Demir 3'e geldik. Fakat siz en son Demir 1'deyken izlemiştiniz. O maç bittiğinde Demir 2 olmuştuk. Sonra aksaklıktan bir tane video çekerken maalesef mikrofon sesini kapatmışım video çekme ayarlarında. O video birazcık çöp oldu. Orada da bir lig atlamıştık. Maalesef onu gösteremedim. O yüzden şu anda bir tane daha çekiyoruz. Şu anda Demir 3'üz. Zaten hani amacımız böyle Demir'deki her videoları göstermek değil, daha fazla plattakileri göstermekti. Hani böyle bir aksaklık olmuşken bunu da söyleyeyim dedim hızlıca lig atladığımızı. Dilerseniz videoya geçelim.
Yok. Ölümsüz 2 oluyorum kanka yakında.
Hadi. Biri Brimstone alsın. <laughs>
Atsana kanka.
Ne yaptın?
Bıçağı ver bıçağı.
Bıçağı bıçağı.
Nasıl vereyim lan? Vereyim mi?
Oğlum arkadan geliyor biri, nasıl oluyor?
Taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sayı.
Nasıl oldu bu ya? Bu arada bu video hani diğer öğretici videolar gibi olmayacak.
Yük yetersiz.
Hani ilk videoda yapmıştık. Öğretici işte iletişim eksikliği, liginizin düşürmesini sağlıyor falan. Şu anda Breach yenilenmişken dedik ki hani Breach'in oynanışıyla alakalı bir video çekelim. Hem Breach'in oynanışını öğretelim. Çünkü şu anda Breach çok fazla oynanmaya başladı. Herkes böyle deli gibi Breach oynuyor. Her yerde çok fazla seçiliyor.
Patlatıyorum. Öldü.
Bir düşman kaldı.
Bu ultiyle de adam gördüğünüz gibi sarsılıyor bu şekilde. Hiçbir şey yapamıyor.
Kimse kalmadı.
Gözleri kısılıyor, ekran beyazlıyor, bir de eğimleri bozuyor, yani vuramıyorlar.
Aynen. Aynı şeydeki gibi. E'deki gibi fakat ulti onun daha güçlüsü diyebiliriz.
Daha fazla süren şekilde.
Yardım edin.
Dikkat dikkat.
Yahu.
Düşman yer. Spike aldım.
Kaçış yok.
Ah, çekilin yolumdan.
Dikkat.
Oğlum bu crosshair çok büyük değil mi?
Hadi biraz hareket. Ta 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 ta.
Aa short'ta.
Aa!
Ayakta kalan son oyuncu.
Kurduk kurduk kanka, patlıyor.
Bir düşman kaldı.
Mitte mitte mitte.
Tertemiz.
Aa, gitti penta. Ya immoda vuramıyorsun, gelip burada vuruyorsun Apo.
Nasıl vuramıyorsun? Vuruyorum.
Allahu Ekber. Aa, hepsi catwalk'tan yürüyor kanka.
Bir düşman kaldı.
Oy. Hadi yerine vur, o da catwalk'taydı. Lan söyledim yerine.
Ay. İyi ki ölmedim ya.
Ballı.
Oynamayacağım. Al sen oyna bunu.
Oha, bu senin istediğin değil mi oğlum? Sen immortalsın, sende yok.
Ben ördek oynayacağım ben.
Bak bronzda var.
Boş beleş.
Ay headshot attım AWP.
Bir düşman kaldı.
48.
Görüşürüz.
AWP beni pikledi.
Düşman yok.
Burada.
Oğlum niye vurmuyor kanka onu?
Kanka aynı anda iki tane çıktı, bir de kördüm. Ne?
Uçarak vurdu ya.
Aa, ne yapıyorsun? Abi! Abi ne oluyor orada?
Abi. Abi.
Da yorulmasaydı keşke.
Oyunu bırakalım. Oyunu bıraktım sen.
Savunucular kazandı.
Bu bitti. Sıradaki.
Ya.
Buradan oraya tabii Frenzy'nin mermisi gitmiyor. Ne oluyor abi? Oha, ne ara sıktı iki tane mermi o. 52 vurdum şeye, Raze'e.
Görüşürüz. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Git Heaven'da bekle. Oha!
Cross'u düzeltmem lazım ya. Karşı taraf şey galiba. Smurf galiba.
<laughs>
Değiliz Reis koş, reis içeri koş.
Dikkat dikkat.
Yük yetersiz. Sarsılacak.
Bir düşman kaldı.
Spike kur abi açtı artık. Oha, nerede adam ta?
Long geliyor.
Phoenix plant, Phoenix plant. Plant, plant. Allah belanı vermesin senin.
Güzel. Vur orada.
Çok geç. Işığa gömül. Kör eder. Işığa gömül.
Gel bak, ben körlüyorum, sen şu kısma deşliyorsun.
Tam burası.
Tamam.
Hızlı ol.
Tamam mı? Sonra ben bir daha körlüyorum, pikliyoruz.
Düşman görüldü.
Bitti gitti.
Düşman görüldü. Spike görüldü.
Bir düşman kaldı.
Yerde kal.
Diğer arkasında.
Çekilin yolumdan.
Burada.
Orada.
Sekti duvardan ya.
Orada.
Herkes Odin. 5 Odin gelin, 5 Odin mid, 5 Odin mid, 5
Operatör attım Aynen aynen.
Tam burası.
Odin mid. Sage sen de gel bizde kanka. 5 Odin mid yapalım. Alacağız oyunu zaten her türlü. Ne diyor?
Kylon şey çekse.
Bir şey söyleme.
Mid. Mid diyorum. Odin çekse güzel.
Mid çek mid. Sage mid çek.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Çok geç.
Ulti de boşa gitti.
Kimse yok burada ya.
Jett bize de swap. <laughs> Geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vuramayacak.
Kop.
Tek tabanca.
What? Mal.
<laughs>
O zaman Allah'tan
Mal.
Bu işler bizden sorulur.
bela atmadı.
Bunlar yine A gidiyor ya.
Dikkat dikkat.
Koydu ulti, öldün.
Öldüm. Bıçakladı adam. Bıçak.
Burada olabilir biri.
Jett ace salla. Jett ace.
Ya o yürüyerek buraya, ben vuramıyorum. Neden? Heaven'da biri.
Bir düşman kaldı.
Salamadım.
Çekilin yolumdan.
Aa, short'ta.
Short'ta.
Eğlenmeyi bırak.
Helal.
GGVP.
Savunucular kazandı.
Adım adım ileri. Spike görüldü.
Bilim silver oldu, ben demir 3 kaldım. Bu koşa koşa vuruyor herkesi. Öldürüyor falan. Ben birazcık daha trollemeye çalışıyorum ya da vuramıyorum. Belki ben de bir sonraki elde bronz 1'e çıkmış olarak, yani bir sonraki videoda bronz 1'e çıkmış olarak gelebilirim. Video beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, like atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.